Bugün efsane bir tır oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi nereden nereye gidelim? Şuradan Türk haritası. Türklerin yapmış olduğu bir oyun. Şöyle yolculara yemek alalım, su alalım. Sandviç alalım. 60 TL mal oldu bizim için. Hadi başlayalım bakalım. Şimdi bir dakika boyunca bekleyeceğiz bilet alımını. Ben bilet alımı gelince hemen geçeceğim arkadaşlar videoya. Bay bay. Evet arkadaşlar, bitti. Başlıyor. 3 saniye daha kattılar. Nasıl bir oyundur bu ya? Geçti, tamam. Ah, hadi bakalım. Hadi gir gir gir. İnşallah gece de oynamam çünkü geceyi sevmiyorum. Oley, gece olmamış. Şöyle hemen bir tane radyo açalım. Ben bunu istemiyorum. Bunu istiyorum.
Geldik. Önümüzdeki hafta yepyeni bir listeyle tekrar görüşmek üzere.
Reklam çıktı ya.
Hoşça kalın. Kral Pop 14, 19, 6, 19, 3, Kral Pop Radyo Top 20.
Bu dünyada hiç kimseye de kalmayacak.
Ya bunu da istemiyorum. Of ya, gitti ya.
Aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler. Ben birinin kızı, sen birinin oğlu, hepimiz dünya Ben birinin azı, sen birinin çoğu, ben birinin dostu, sen birinin düşmanı, hepimiz dünya dolu.
Açamadım ön kapıyı. Ha, açtım sonunda. Evet arkadaşlar, yolcuları aldım. Şöyle ben bir iç kameraya geçeyim şöyle. İçten sürmeyi daha çok seviyorum. Şöyle arkadaki tırlara, şeylere, otobüslere çarpmayalım diyerek. Klimamızı açalım. Biraz serinlersen.
Hiç kimseye de kalmayacak. Sola dönün.
Ha, bagajımızı açık bırakmış. Ön kapıyı da açık bırakmışız. Serbest. Burası da bakıyorum serbest. Güzel. Çünkü çarpınca yolcular sinirleniyor. Düşen oluyor, yaralanan oluyor. Bu sefer bizim payımızdan kesiyorlar. Hani gerçek otobüs şoförlüğü gibi aynı. Bir dakika, nereye yazıyorum ben? Çok merak ediyorum. Yalova. He, biz Yalova'ya gidiyorduk, doğru ya.
Düz devam edin.
Ben niye dört açık bırakmışım ya?
Tacını tak,
Sarma yaktım valla. Güzel.
Yalnız gelir çırılçıplak, kalırsın bir avuç toprak. Öyle insan olmaya dünyada hiç kimseye de kalmayacak.
Dur.
Yalnız gelir çırılçıplak, kalırsın bir avuç
Ya bu nasıl bir şarkıdır Allah aşkına. Değiştir ya şurayı.
I'ma need some whiskey glasses.
Kapa gitsin. Güzel bir şey bulamadık gitti ya. 2 dakika mola veriyoruz. Şurada. Tamam. Bir kere daha. 360 yap. Hadi. 360 yapmanı istiyorum. Böyle değil. Heh böyle. İyi tamam. Şimdi şu ön kapımızı açalım.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz. Sayın konuklarımız, otobüsümüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
İkram veriyoruz şu anda. Verdik ikramlarımızı. Birazdan hareket edeceğiz. Arkada bir otobüs bekliyor. Şöyle çekeyim o zaman. Gel geç kardeşim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bir dakika. Bakıyorum arkaya. Geç. Tamam. Güzel. Farlarım yakık. Çünkü yavaş yavaş gece oluyor. Hoşuma gidiyor far yakmakla. Kısada yakıyor şu anda farlarımı. Üf, ne yoruldum be. Git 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 git, bitmiyor ya yol. Şunu sollamam lazım. Serbest değil.
Sağa dönün.
Ah. Ya. Çarptım, çarpmayayım, çarpmayayım diyorum. Yine çarptım be. Yolcular sinirlendiler. Baksanıza arabaya <laughs> başladı. Önü dağıldı arabanın ya. Şunu ana dur dur dur. Selamünaleyküm. Selam verelim. Geri şeridimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Kaldığımız yerden devam edeceğiz diğer bölümde. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.